Ben Vildan ve annemin 3 erkek çocuğundan sonra ettiği dualar sonucunda dünyaya geldim ve ailenin en küçük çocuğu oldum. Annem kız çocukları çok sevdiği için ve beni de uzun bir bekleyişten sonra kucağına alabildiği için kimse bana üstüne kaş kaldır diyemezdi. Her zaman yaramaz bir kızdım ve çoğunlukla bu yaramazlığım merakımdan kaynaklanıyordu. Okulda derslerim zayıftı çünkü derslerime pek ilgi göstermezdim. Annem beni 7 yaşındayken resim kursuna yazdırdı ve o zamandan beri sanata aşık oldum. 11 yaşındaydım ve okulda herkesin ağzı açık kalıyordu çizdiğim portreleri görünce. Birkaç kez bölgesel yarışmalara katıldım ve kazandım. Ortaokula başlayacağım zaman annemin en büyük korkusu erkek arkadaş peşine düşmemdi. Ağabeylerim bir şey söyleyemezdi ama bazen anneme eğer kötü yola düşersen bunun onun suçu olduğunu söyleyerek iğneleyici sözler söylerlerdi. Annem okula geliyorsa bu yalnızca derslerime çalışmadığım içindi. Lise için grafik bölümü seçtim. Lisedeyken tek iyi notlarım da zaten bu dönemdeydi. Fakat başka konularda çok yaramazdım. Her konuda meraklıydım. Arkadaşlarımın bazılarının erkek arkadaşı vardı ve genellikle onlarla dışarı çıkarken ben de onlara katılırdım. Sık sık hatta özel ve kişisel konuları bile onlara sorardım. İlişkiler hakkındaki duygularını bilmek istiyordum. Kadın ve erkeğin birbirine yakınlaştığında ne olduğunu öğrenmek için birçok makale okuyordum. Derslerime iyi çalışıyordum ve en iyi üniversitelerden birinde grafik bölümünü kazandım. Ama hala bir meraklıydım. İlk günümde tüm sınıf arkadaşlarımla kız olsun erkek olsun arkadaş olmuştum. Çocuklardan biri üniversitenin başlamasından bir hafta sonra bana olan ilgisini açıkladı. Güzellik olarak çok özel bir kız değildim ama yaramazlığım ve cazibem sayesinde insanların kalbine kolayca dokunuyordum. Çocuğun adı Zafer'di. Gözlüklü, çok kibar, tam tersime oldukça sakin biriydi. Ben de her şeyi keşfetmek isteyen biriydim. Bu yüzden onun daha çok hoşlanmasını sağlamak için elimden geleni yaptım. Bir teyzem vardı. Annemin tek kız kardeşiydi. Teyzemin adı Dilan'dı. Teyzem kocası üzerinde söz sahibi olan ve kendine çok özen gösteren bir kadındı. Sürekli kuaförlerde, güzellik salonlarında zaman geçirirdi. Amcam Veli sosyal biri olup sohbeti çok seven bir adamdı. Onlara gitmek, hep birlikte toplanmak ve sadece onun konuşmasını dinlemek benim için büyük bir keyifti. Amcamın da başarılı bir işi vardı ve abim Oktay onun yanında çalışıyordu. Ağabeyim Oktay katı biriydi. Büyük ağabeyim evlenmişti ve Karadeniz'de yaşıyordu. En çok hassasiyet gösteren ise bu ağabeyimdi. Çocukluğumdan beri teyzemle ve eniştemle iyi geçiniyordum. Bu yüzden bazen birkaç günlüğüne onların yanında kalıyordum.
O zaman 19 yaşındaydım ama hala onlarlaydım. Zafer'le aramız iyiydi, cömert bir çocuktu ve bu yüzden hoşuma gidiyordu. Zafer dindar bir aileden geliyordu ve bazen kıyafet tarzım yüzünden rahatsız olabileceğini düşünüyordum. Ama benim inancıma göre herkes kendi kararlarını verir ve kimse benim yerime karar almamalıydı. Güzel bir dönem geçiriyorduk ki birden babam hastalandı ve bir ay sonra vefat etti. Babamla çok yakın olmasam da hayatımda hep iyi bir insan olmuştu. Babamın vefatından sonra Oktay bana daha fazla özen göstermeye başladı ve sürekli anneme artık babam olmadığı için işime karışması gerektiğini söylüyordu. Annem ise tek kızı olduğum için kimsenin bana müdahale etmesini istemiyordu. Zafer de o dönemde yanımda olup bana destek oldu. Fakat o kadar ciddi ve soğuktu ki sevdiğim bir çocuktan bahsetmek bile bana zor geliyordu. Bir süre küsüp teyzemin evine gittim. Orada teyzem bana çok iyi baktı ve annem gibi beni gözünden sakındı. Eniştem de aynı şekilde. Oktay dışında herkes beni rahatlatmaya çalıştı ama Oktay her zaman benim iyiliğimi istediğini ve kimsenin beni üzmesine izin vermeyeceğini söylüyordu. Ancak davranışında bunu hiç göremiyordum. Teyzemde kaldığım bir hafta ruh halimi düzeltti. Birkaç hafta sonra tekrar hayatıma dönmeye başladım. Abim artık Ercan orada olmadığında onların evine gitmem gerektiğini söylüyordu. Genellikle orada değildi. Uzun bir süre sonra teyzemlere gittim ama bu kez birlikte Karadeniz'e gittik. Orada bir villaları vardı. Karadeniz'e vardığımızdan 2-3 gün sonra geceydi ve biz neredeyse hemen uykuya daldık. Gece bir karın ağrısı hissettim ve bir ilaç almak için kalktım. Teyzemin odasından bir ses duydum. Oda kapısı neredeyse açıktı ve sese doğru yürüdüm. Öyle bir sahne gördüm ki önce arkamı döndüm ve gözlerimi kapattım. Ancak eniştemden gördüğüm şey bu sahneden kolayca vazgeçmeme izin vermedi. Tekrar döndüm ve baktım. Bu yaşında olan bir adamın bir 20 yaşında genç gibi nasıl bu kadar çekici olduğunu anlamıyordum. Bir an için beni gördüler, heyecanlandım ama teyzem bana gülümsedi ve topluluğuna katılmamda bir sakınca olmadığını anladım. Onaylandığımı görünce içeri girdim ve elbisemin düğmesini açtım. O gece yanlış bir şey yaptım. Ancak her zaman bu konularda meraklı olan biri olarak büyük bir zevk aldım ve artık doğru veya yanlışını düşünmüyordum. Ertesi gün teyzem bana yemek konusunda çok özen gösterdi ve sürekli yıllardır kızım gibi sevdiğim birinin ilk deneyiminde yanımda olmasının ne kadar güzel olduğunu söylüyordu. Amcam Veli de gözlerini üzerimden ayırmadı ve önceki geceye üzülmemem için beni okşuyordu.
Veli amca her zaman bana çok ilgi gösterirdi. Başından beri bana bakışları diğerleri gibi değildi. Çoğu zaman bakışları baştan aşağı üzerimde dolaşırdı. O gün tek vicdan azabım Zafer içindi. Ona sırt çevirmiştim. Bana olan güveni yüzünden bu izni vermişti. Ancak şimdi güvenini kırmıştım. Artık onunla konuşmaya yüzüm yoktu. Öyle bir vicdan azabı çekiyordum ki sadece her şeyi onunla bitirmek istiyordum. Böylece bu yük üzerimden kalkardı. Sonunda kararımı verdim ve Zafer'e mesaj attım. Artık onunla ilişki kuramayacağımı ve her şeyin bitmesi gerektiğini söyledim. Evlenme planları yapıyorduk ve şimdi ona nasıl bir zarar vereceğimi biliyordum. 15 dakika sonra beni aradı ama onunla konuşamayacağımı biliyordum. Ona yalan söyleme gücüm yoktu ve diğer yandan teyze ve eniştemle yaşadığım bu olayın devam ettiğini ve kısa sürede birbirimizi bırakmayacağımızı biliyordum. Zafer 20'den fazla kez aradı. Ona saygıyla ayrılmak hakkıydı. Bu yüzden İstanbul'a dönünce yüz yüze konuşacağımı söyledim. Gözyaşlarım bitmiyordu. Veli amca yanıma geldi. Neden üzgün olduğumu sordu. Ben de ona söyledim. Veli amca, teyze olmadan onunla görüşmemi istiyordu ama bunu kabul etmedim. Aynı gece tekrar birlikteydik. Onu bu kadar kolay bırakamayacağımı hissediyordum. Gençtim ve hayatım heyecanlarımın etrafında dönüyordu. Artık başka bir şey düşünmüyordum. Bir hafta sonra İstanbul'a döndüğümüzde ilk iş Zafer ile buluştum. Ona yüzlerce yalanla başka bir talibim olduğunu, ağabeyimin beni zorla evlendireceğini söyledim ve hayatımdan çıkardım. Tabii ki onun gibisini bir daha asla bulamayacağımı biliyordum ama başka çarem yoktu. O gece Oktay sürekli o bir hafta orada neler yaptığımı soruyordu ve hep bir şeylerden şüphelendiğini düşünüyordum. Ona cevap vermekten kaçındım. Sonra üniversiteden bir dönem izin aldım. Birkaç gün sonra teyzem ve eniştem bize geldiklerinde sürekli bir stres içindeydim. Veli amca bir şey söyler de ağabeyim şüphelenir diye korkuyordum. Teyzem odada olduğumda sürekli yanıma gelip bir sonraki görüşme hakkında sorular soruyordu. Beni ayartıyordu. Teyzem annemin tam tersiydi. Annem kapalı bir kadındı. Bu teyzem ise benim gibi daha açık görüşlüydü. Oktay, Ercan hakkında bana takıntılıydı ve onun benimle ilgili planları olduğunu söylüyordu. Aslında o kadar da haksız değildi çünkü birkaç ay sonra aynı konu gündeme geldi. Ercan'ın beni istemesi konuşuldu. Tabii ki bu istekte ısrar eden Veli amcaydı. O da memnundu. Nihayetinde kim böyle bir kızla evlenmek istemezdi ki?
Ağabeyim karşı çıkıyordu. Annemse bu kız kardeşi olduğu için bir şey diyemiyordu ve gençler ne derse onu yapacağını söylüyordu. Teyzemse daha önce bir kızı vardı ama kaybetmişti. Bu yüzden beni kızı gibi görüyordu. Oktay'ın eski sevgilisi Nazi'ye olan ilgisi ise Nazi'nin birçok kişiyle ilişkisinden dolayı Oktay da onu terk etmişti. En sonunda bir gün teyzem bana gelip Veli amcanın beni gelini olarak görmek istediğini söyledi. Ancak ben sürekli diyordum ki kimse bilmez ama biz üçümüz arasında olanları biliyoruz. Başlarda Veli amcanın ağabeyime bir şey söylediğini düşünmüştüm ama sorun bu değildi. Evliliğimin üzerinden bir ay geçmişti. Artık bu plansız yaşamaktan yorulmuştum. Evde kalıp işlerime odaklanmaya, hatta eğitimime devam etmenin yollarını aramaya karar verdim. Bir gün Veli amca yine kapıya geldi. Bu sefer kapıyı açtım, üzerimde uygun bir kıyafet vardı. Sormadan içeri girdi ve oturdu. Ne yapacağımı bilemiyordum, evin kapısını açık bıraktım. Veli amca yaklaşık 15 dakika sonra yanıma geldi ve bana evlilikten ve oğlundan memnun olup olmadığımı sordu. Cevabım elbette evet oldu çünkü her şeyin o açıdan bittiğini bilmesini istiyordum. Ama elini elime koyarak ve hoşlanmadığım, beni günaha sokan o bakışıyla bana oğlunun benim gibi biri olmadığını, yeterince deneyimli olmadığını bildiğini söyledi. Kapıdan çıkmak istedim ama kapıyı kapattı ve kimsenin olmadığını söyledi. Evleri iki katlıydı. Onlar birinci katta, biz ikinci kattaydık. O gün kapıyı kapattı ve zorla bana yaklaştı. Tek yapabildiğim ağlamaktı çünkü elini ağzıma koymuştu ve bağırmamı engelliyordu. Ancak ona adını haykırmaya başladığımda bırakıyordu. Adını gözyaşlarımla haykırmaktan hoşlanıyordu. 2 saat sonra hiçbir şey olmamış gibi gitti. Akşam Ercan geldiğinde sürekli neden üzgün olduğumu sordu ve ben de sadece babamı özlediğimi bahane edebildim. Birkaç gün boyunca sadece evde kaldım ve kapıyı kilitledim. Hatta Ercan bu durumun sebebini birkaç kez sordu ama babası yüzünden olduğunu söyleyemedim. Veli amca birkaç kez daha geldi ve aynı şeyi yaptı. Bir gün ağabeyim Oktay'ın Ercan'la işi vardı ve bu yüzden Ercan'la birlikte evimize geldi. Veli amca kimsenin gelmeyeceğini ve teyzemin işte olduğunu düşünerek kapının açık olmasının sorun olmayacağını sanıyordu. Yine bana eziyet ederken ağabeyim o an kapıdan bizi görmüş, odaya girip Veli amcanın yakasına yapıştı ve olay büyüdü. Ben ağlıyordum ve sadece üstümü giyinmeye çalışıyordum.
Sonrasında Oktay elimi tutup beni kendi evimize götürdü. Sadece ağlayabiliyordum. Annem beni o halde görünce sürekli sebebini soruyordu. Ama Oktay bana susmam gerektiğini söylediği için hiçbir şey söyleyemiyordum. Oktay sonrasında bana beni Karadeniz'e göndereceğini söyledi. Oktay'ın tuttuğu bir villaya gittim ve orada bir hafta kaldım. Sonrasında kendisi de yanıma geldi ve bana Veli'nin işini bitireceğini söyledi. Stres içindeydim çünkü Veli amca medeni bir adam değildi. Oktay, Veli amcanın kızıyla ilgili fotoğrafları yayacağını söylemişti. İçim el vermiyordu çünkü o kız ölmüştü ve bunu kabul edemedim. Oktay'a yapmamasını söyledim ama kabul etmedi. Her şeyin bir bedeli olduğunu söylüyordu. Ne olursa olsun ben vicdan azabı çekiyordum. Veli amcaya kızının fotoğraflarını Oktay'la birlikte yolladı ve biz eve döndük. Birkaç gün sonra Veli amca intikam almak için beni kendi evine götürdü ve bana tekrar yaklaştı. Ercan her şeyden habersiz sürekli neden ortadan kaybolduğumu soruyordu. Oktay bu kez büyük bir kavga çıkardı ve her şeyi herkese anlattı. Teyzeme bile. Teyzem gözyaşlarına boğulmuştu. Ne olursa olsun ben istemeden de olsa eşinin bana aşık olmasına ve kendi hayatından uzaklaşmasına sebep olmuştum. Amacım bu değildi. Ercan her şeyi öğrendiğinde ruh hali o kadar etkilendi ki doktora gitmek zorunda kaldı. Ercan bu konuda suçsuzdu. Hayatımda iki erkeğin kırılmasına sebep olduğum için sürekli vicdan azabı çekiyordum. Hala Zafer'i düşünüyordum. Zafer Oktay'ın arkadaşı olmuştu. Beni onunla tanıştıranlardan biri sosyal medya üzerinden tanıdığım biriydi. Zafer bu olayların tamamını biliyordu. Oktay, Veli'ye eğer benimle uğraşmaya devam ederse tüm bu fotoğrafları yayacağını söyledi. Ercan ise her şeyi unutmamı istiyordu. Sürekli bana babası gibi olmadığını, beni sevdiğini ve onun yüzünden ondan uzak durduğum için kenarda beklediğini söylüyordu. Ama Veli amca bana bunu yapmışken Ercan'ı sevemezdim. Bu olaylardan önce tüm aileyle iyiydim. Ama Veli amcanın zorlamaları beni saldırgan yapmış ve bir süre tedavi görmem gerekmişti. Kendimden başka artık her şeyi öğrenmiş olan teyzem için de vicdan azabı çekiyordum. Ancak Veli amca hala utanmadan bana aşık olduğunu ve bana mutluluk vaat ettiğini söylüyordu. Ailemizle ilgili onurumuzu ve hikayeyi düşünerek Veli amcadan şikayetçi olmadık. Çünkü son seferinde ellerim maviye dönmüştü ve dava açmak için bir yol açılmıştı.
Annem duyduklarından dolayı felç geçirdi ve 2 ay hastanede kaldı. Sonrasında ise hiç eskisi gibi olamadı. Ben de durumumun kötüye gitmemesi için tedavi görmem gerekiyordu. Zafer aylar sonra en kötü anımda beni ziyaret etmeye geldi. Oktay onun yanıma gelmesini istemişti. Her ne kadar bana olan kızgınlığını gizlemese de hala beni sevdiğini söyledi. Onunla yeniden bir bağ kurabileceğimizi düşündüm. Sözlerine umut bağladım. Zafer'i artık en iyi insan olarak görüyordum. Annemden sonra en çok ona güveniyor ve inanıyordum. Uzun bir süre boyunca Zafer hep benim yanımda oldu. Ercan da bir yandan Zafer ile olan rekabetini bitirmeye çalışıyordu. İkisi de bana elinden geleni yaptı. Veli ile aramızda 1000 tane tartışma yaşanmış olmasına rağmen Ercan asla bana saygısızlık etmedi. Annem, yaşadığım tüm bu üzüntü ve acıya dayanamayıp bir gece beni yalnız bıraktı. O an hayatımın sona erdiğini düşündüm. Annem ve Oktay dışında kimsem yoktu. Şimdi annem de babamın yanına gitmişti. Bağımlı bir insan değildim ama ailem hayatımdaki en önemli insanlardı. Doktor kendimi meşgul etmem gerektiğini söyledi. Sanatla uğraşmaya çalışıyordum ama annemin ölümünden sonra 5 ay boyunca artık kimsesiz olduğumu kabullenememiştim. Oktay ile aramız zaten eskiden de çok iyi değildi. Artık kimsem kalmadığı için ve diğer ağabeyim uzaklarda olduğundan Oktay ile birlikte yaşamaya mecbur kaldım. Başlarda beni memnun etmek için pek bir çaba göstermiyordu. Annem gittiği için bazen daha da üstüme geliyordu. Ama istemeden Oktay sürekli suçun bende olduğunu söylüyordu. Zafer ise ruh halimi iyileştirmeye çalışıyordu. İyileştiğimde Zafer ile özel bir ilişki kuracağımızı düşünüyordum. Gelecekte onunla bir hayat kurma hayaliyle olumlu düşünmeye çalışıyordum. Ercan da eskiden olduğu gibi sakin bir şekilde beni korumaya devam ediyordu. Bu arada teyzem her şeyden çok kırılmıştı. Çok fazla akrabamız yoktu. Şimdi annem de ölmüştü ve teyzem yalnız kalmıştı. Zamanla iyileşmeye başladım. Bir yıl süren tedavi sonrası daha iyi hissettim. Veli annemin vefatından sonra bir süre gözükmedi. Teyzemden hala ayrılmamıştı. Bir süre sonra ilk sergimi açtım. Oldukça başarılı bir satış yapmıştım. Sürekli olarak eğer annem ve babam hayatta olsaydı benimle gurur duyardı diye düşünüyordum.
Ama ikisi de beni çok erken terk etmişti. Oktay evlenmeye niyetli değildi. Bu yüzden ikimiz annemle babamdan kalan evde yaşıyorduk. Artık Zafer benim için bir motivasyon kaynağıydı ve Ercan'ın iyilikleri gözüme çarpmıyordu bile. İşler normale dönmeye başlayınca Zafer benden uzaklaşmaya başladı. Sanki işi bitmiş gibiydi, sanki o ana kadar zoraki gelmişti. Annemi kaybetmiş ve Veli'nin yaşattığı şeyleri yaşamış biri olarak ruh halim çok hassastı. Bu nedenle Zafer'den en ufak bir soğukluk gördüğümde hızla tepki verdim ve sebebini sordum. Zafer sürekli cevap vermekten kaçıyordu. Onunla buluşmak için sözleştim ve evimize davet ettim. Oktay da durumu bildiğinden bir sorun yoktu. O gün Zafer sakin bir şekilde bana bir şok daha yaşamamam için artık evli olduğunu ve Oktay'ın onu benim yanıma gelmeye ikna ettiğini söyledi. Karısı da her şeyden haberdarmış ve hiçbir sorun yaşamamışlar. Çünkü artık birbirimize karşı bir şey hissetmiyormuşuz. Zafer'in ağzından çıkan her cümlede gözyaşlarım durmaksızın aktı. Bunca zaman sonra bile Zafer'in hala bana dikkat ettiğini sanıyordum. Hala benim önemli olduğumu düşünüyordum. Zafer'den o sözleri duyduğumda tüm umut ve motivasyonum kayboldu. Artık kimseyi görmek istemiyordum. Annemi kaybettiğim zamanki gibi oldum.